Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Güney Kıbrıs ve Litvanya arasındaki karşılaşma, iki takımın da son dönem performanslarına ışık tutacak cinsten. Güney Kıbrıs, ev sahibi olmanın sağladığı avantajı kullanarak maça hızlı giriş yapma eğilimi gösteriyor olsa da, Litvanya'nın bu tip karşılaşmalarda genellikle sıkı bir defans yaptığı biliniyor. Aynı zamanda, Litvanya'nın defans odaklı oyunu genellikle karşılaşmalarını düşük gol ortalamasıyla sonuçlanmasına sebep oluyor. Bununla birlikte, Güney Kıbrıs son maçlarında kötü bir performans sergilemiş olsa da, evinde oynayacak olması tehlikeli olabilen hücum potansiyelini artırabilir. Ancak Litvanya genellikle deplasmanlarda da disiplinli oyununu korunduğu gözlemlendiği için, ev sahibi olan Güney Kıbrıs'ın maçı domine etmesi beklenmemektedir. Tahmin 2.5 alt oran 1.34.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.